Merhabalar arkadaşlar. Size buğdayda bir buğday zararlısı olan sünenin yapmış olduğu zararı göstermek için bu videoyu çekiyorum. Bakın mesela şu anda süneyi görüyorsunuz. Şu anda çiçekte besleniyor. Sünenin beslenmiş olduğu bakın çiçeklerdeki zararı görüyorsunuz. Bazen de böcek şu altlardan bitkiyi emerek yukarıya tamamen su ve besin elementinin gitmesini engelleyip bitkide böyle yer yer kurumalara sebep ediyor. Bakın. Bu alt tarafta beslenmesi sonucu yukarıya tamamen iletim demetlerini tıkayıp emgisi sonucu bakın gördüğünüz gibi tek tek kurumalar gözükür. Şu anda bakın mesela, bakın daha ilerlemiş hallerinde trips de aynı şekilde beslenir. Çiçekler de bu şekilde zarar yapar. Yalnız şu anda gördüğünüz gibi bakın emgiler sonucu buğdayda çok büyük bir hem kalitede hem verimde zarar olur. Emgili olan buğdaylar çok kötü olduğundan, kıvrık olduğundan pazar değeri de olmaz. Bakın yapmış olduğu zararları görüyor musunuz? Bu şekilde zarara sebep olur. Onun için şu anda tam da sünenin mücadelesinin zamanı. Hatta şu anda buğday çiçek döneminde. Bakın görmüş olduğunuz gibi tamamen kurumasına sebep oluyor. Şimdilik iyi günler dilerim. Teşekkür ederim. Herkese bereketli bir yıl diliyorum.